Abi konuşmanı hazırla. Tamamen hazır git. Ne söyleyeceğini bil. Bilmem ne şöyle böyle falan dedi. Ben de onlara inandım. Gerçekten bir söz, yani bir konuşma metni yazdım aslında ki hiç yapmam. Ben hayatta ödev bile yapmadım arkadaş. 7 sayfa falan yazdım böyle. Harika bir şeydi. Onlara gönderdim. Benim böyle minik bir deney grubum var. Dedim nasıl olmuş? Oğlum harika olmuş falan. Şu an o konuşmayı yapmıyorum arkadaşlar. <laughs> Heves dedik, inanç dedik. Bunlar çok enteresan şeyler. Hevesi kırmak insanı rahatlatıyor. Ama hevesi kullanmak da pek çok şeyi yapabilmenizi sağlıyor. Dolayısıyla burada bir ayar var arkadaşlar. O hevesle, o heyecanla bir şey yaratıp daha sonra o hevesi kullanarak sizi manipüle edebilecek bütün etkenlerden sıyrılarak onu ortaya koyabilecek stratejiyi geliştirmek başka bir şey. İşte oradaki o ayarı iyi kestirmek gerekiyor. Ben ne yazık ki bunun çok geç farkına vardım. O arada ciddi zaman kaybettim. Hani bu konuşmayı dinleyenler için de bir şeylere uyananlar olursa çok mutlu olurum. Zaman kaybetmeyin. Bir şey yapma şansınız varsa lütfen hemen yapın. Bu anlamda yalnızlık iyi bir şeydir. Kimse seni keşfetmemiş, harika. Kimse sana destek vermiyor. Uf, mükemmel. Hadi sen yap, tek başına yap. Çünkü tek başına yaparken o kadar çok şeyle uğraşman gerekiyor, o kadar çok şeyi öğrenmen gerekiyor ki günün birinde yapmak istediğin herhangi bir şeyi kimseye ihtiyaç duymadan sadece öz kaynaklarınla yapabilir hale geliyorsun. Çünkü bir insanın kendi içindeki mucizeyi ortaya çıkartması için insanların ona inanması gerekmiyor. İnanmak mükemmel bir şey. İnanmak muhteşem bir şey. İnanmak o kadar güçlü bir şey ki inanmak inandığını var ediyor. İnanmak inandığından büyük. Çünkü inanmak inandığının var olmasının sebebi oluyor. Bu bir cesaret işi. Biraz çekinmemek gerekiyor. Biraz ne yapayım bu da böyle oldu demeyi becermek gerekiyor belki, bilmiyorum. Sadece burada bulunan herkese söylemek isterim ki biraz içinizi kazın bakalım. Çünkü içimizde gömülü olan çok şey var. Ben bundan 25 sene önce durup düşündüğümde bir gün burada konuşacağımı hayal bile etmezdim. Bir gün yaptığım işlerin milyonlarca evin içine gireceğini hayal bile etmezdim. Böyle bir hedefim bile yoktu. Ben sadece bir yolu yürüdüm. Yolu yürürken mümkün mertebe koşmaya ve sağdan soldan gelen ataklara çok böyle kulak asmamaya gayret ettim ve bir yere vardım. Benim böyle olmamam gerekiyordu yahu. Çünkü ben çocukken pek çok doktor tarafından asla konuşamayacak denmiş çocuğum. Ya. Durumu görüyorsunuz.
Ben gayet Freddie Mercury bir insanım. <laughs> Ve pek çok doktor, pek çok doktor, az değil, çok. İşte beni muayene etti. Annem. Vallahi bunun işi zor. Biz kısa yoldan arkadaşın ağzına beton dökelim. Peki. Şu an susturamıyorlar. Şu an konuşayım diye para veriyorlar. Oluyormuş. Arkadaşlar, gülümseyin, mutlu olun. İçinizdeki tutkuyu, hevesi, enerjiyi, o içinizi gıdıklayan şey her neyse onu bulun. Onun peşinden koşacak güç diliyorum. Onun peşinden koşacak dirayet ve sabır diliyorum. Onun peşinden koşarken sizi destekleyecek insan da diliyorum. Kendinize dikkat edin. Çok teşekkür ederim.